Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. <clears throat> Bakara suresi 168. ayete geldik. Kur'an-ı Kerim'i düşünerek dikkatli bir şekilde okuduğunuz zaman <clears throat> size bir gündem verir, bir yol haritası çizer, nasıl hareket edeceğinizi gösterir. <clears throat> Bakara suresinde de Allah Teala 4 tane gündemden bize bahsetti. Dördüncü gündem ise son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, onların eğitimi, onlara verilen mesajlar. Bunlarla ilgili Allah Teala Hazretleri 11 tane mesaj verdi. İnşallah bugün de 12.sine devam edeceğiz. Buyuruyor ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Ey insanlar! <clears throat> Yeryüzündeki temiz ve helal olan şeyleri tüketin, yiyin. Ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Şeytanın arkasından gitmeyin, onu izlemeyin. İnnehu leküm aduvvun mübin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Bundan önceki ayetlerde Allah Teala uluhiyet ve rububiyet konusunda Müslümanların inancının nasıl olmasından bahsetti. Bu sadece Allah'a kulluk olan tevhid inancının yerleşebilmesi için helal rızık çok önemli. Tabi helal rızık helal çalışmayla başlar. Çalıştığınız yerde <clears throat> temiz helal olan şeyleri üretmeniz, ticaretiniz helal olmalı, sermayeniz helal olmalı, faize, işte kumara bulaşmamalı, insanlar kandırılmamalı. Öncelikle kazancımız helal olmalı. Bundan sonra helal olan şeyleri tüketmeliyiz. <clears throat> Bu şekilde olduğu zaman bunlar ne yapıyor? Bize tesir ediyor. Allah Teala burada ya eyyühen nas, ey insanlar diye hitap ediyor. Yani bu sadece müminler için değil, bütün insanlar için önemli. Yani sağlıklı bir şekilde yaşayabilmemiz için sağlıklı şeyleri tüketmemiz gerekir. İşte bu pandemi döneminde Çin'den bu mikrobun geldiği, onların her türlü her şeyi, bütün hayvanları, böcek vesaire yedikleri ondan olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bütün insanların temiz olan şeyleri tüketmesi gerekir, helal olan şeyleri tüketmesi gerekir. Helal dediğimiz şey ibahatı asliye. Aslında her şey helaldir. <clears throat> Haramların sayısı azdır. Helallar fazladır. Allah Teala <clears throat> huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemi'an buyuruyor. Yeryüzündeki her şeyi sizin için yarattı. Bundan da ibaha asliye, yani asıl olan mübahlıktır. Haram olduğuna delil getirmek gerekir Kur'an'dan, hadisten.
Bunlara baktığımız zaman değerli kardeşlerim, helallar çok fazla, haramların sayısı az. İşte su helal, meyve suyu helal, ayran helal, böyle güzel temiz içecekler helal. Ama alkollü içecekler, içki, rakı vesaire bunlar haram. Birçok şeyin eti helal ama domuz eti vesaire bunlar haram. Bunlar da Allah Teala Hazretleri bizim temiz bir toplum oluşturabilmemiz için bize böyle güzel şeyleri emrediyor. Rabbimizin emrettiği şeylerin hepsi güzel. Nehyettiği, sakındırdığı şeylerin hepsi kötü. Dolayısıyla Rabbimiz burada bize böyle güzel şeyleri emrediyor. İbadetimizin ve duamızın kabul olması için mutlaka helal rızık önemlidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiden bahsediyor bir hadisinde. Adam toz toprak içerisinde, çölde, zor durumda elini kaldırmış, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor. Biz bu fotoğrafa baktığımız zaman onun duasının kabul olacağını zannediyoruz. Allah Resulü buyuruyor ki, فَاَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ. Onun duası nasıl kabul olur? مَأْكَلُهُ haram, ve meşrebuhu haram, ve melbesuhu haram, ve guzziye bil haram. Yediği haram, içtiği haram, elbisesi haram. Haramla beslenmiş. Yani bu kişinin duası nasıl kabul olur? İşte böyle haramla beslenen kişi de tabii cehenneme atılıyor ki orada temizlensin. Müslümansa bir müddet yansın, tekrar cennete girsin diye. Burada helal rızık çok önemli değerli kardeşlerim. Hatta şöyle anlatılır. Eskiden tasavvufi şeylerde bir hoca efendiye bağlanılacağı zaman önce işte yavrum helal rızık dermiş. Yani önce bir kazancın helal olsun, ondan sonra bağlan, ondan sonra derslerini yap dermiş. Bu açıdan helal rızık çok önemli. Helal olabilmesi için Allah ve Resulü'nün belirlediği kurallara uyması lazım. İşte uyuşturucu, alkollü vesaire olmaması lazım. Eti yenen hayvanların da helal kesim ile olması lazım, kesilmesi lazım. Bir hayvanda soluk borusu var, yemek borusu var, iki tane atar damar var. Bunların dördünün de kesilmesi gerekir. Hanefiler üç tanesi kesilse yeterlidir diyorlar. Kesen kişi Müslüman olmalı. Ehli kitabın kestiği de yenir. Ama Allah'ın adıyla kesmeli, putlara kesmemeli. Böyle olduğu zaman helal olur. Günümüzde elhamdülillah helal gıda çalışmaları çoğaldı.
Bu konuda biz de bir platform oluşturmuştuk yaklaşık 10-15 sene önce. Böyle bilim adamları, 50 kadar bilim adamları, şu andaki yediğimiz, içtiğimiz şeyler nedir, ne kadar helaldir? Onlarla ilgili araştırmalar yaptık. Daha sonra TS, Türk Standartlar Enstitüsü böyle bir ayrı kurum açtı, helal gıda bölümü. Biz bütün bilgileri onlara aktardık. Şimdi onlar da helal sertifikası veriyorlar. Tabi buna dikkat etmek gerekiyor. Allah Teala şeytanın adımlarından takip etmeyin çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır diyor. İnsanın en büyük düşmanı kimdir diye sorarsanız şeytandır. Yani bizim cehenneme girmemiz için böyle var gücüyle çalışıyor şeytan ve çocukları. Tabi cinlerden, insanlardan şeytanlar böyle bizi cehenneme girmemiz için çalışıyorlar. Allah Teala zaman zaman böyle bizi uyarıyor. Aman şeytana dikkat edin, o sizin çok büyük bir düşmanınızdır. O sizin cehenneme girmenize sebep olabilir diye Rabbimiz bu şekilde bizleri uyarıyor. İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel-fahşâ ve en tekûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Şeytan size genelde üç şeyi emreder. Bir, kötülüğü, kötülük, her kötü olan şeyi emreder. İki, ahlaksızlığı. Üç, Allah konusunda bilmediğiniz şeylerde Allah hakkında böyle yanlış isnatlarda bulunmanızı emreder. Yani dini bozmanızı, kötü bir hayat yaşamanızı, ahlaksız bir hayat yaşamanızı emreder. Allah Teala Hazretleri hamdü senalar olsun böyle güzel bir din göndermiş. Biz de güzel bir hayat yaşamaya çalışıyoruz. Vahyin tesirinde çıkan, dinden uzaklaşan ya da cahil olan kişilere bakıyoruz ki onların giyimleri, kuşamları, yedikleri şeyler çok garip. Vücutlarını bozuyorlar, işte dövmeler vesaire, ahlaksız bir şekilde yaşamaları. Bunlar tabii insanı tatmin etmiyor. Şeytan daha fazla, daha fazla onu yoldan çıkartmak istiyor. Uyuşturucuya alışıyor, ahlaksızlığa alışıyor. Bir süre sonra da yapacak bir şey yok. Ne yapıyor? İntihar ediyor, Allah korusun. Maalesef son zamanlarda işte bu intihar olayları da arttı. Mutlaka çocuklarımızı bu şeytanlardan korumamız gerekir değerli kardeşlerim. Bunun için bizim iyi bir insan, örnek bir insan olmamız gerekir. Hareketlerimiz, konuşmalarımız, kazancımız çok güzel, iyi olmalı. Çocuklarımıza nasihat etmeliyiz, camiye alıştırmalıyız, Peygamberi, Kur'an'ı anlatmalıyız. Bu şekilde inşallah çocuklarımızı şeytanlardan korumalıyız.
Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallahu kâlû bel nettebi'u mâ elfeyna aleyhi âbâena. O müşrik topluma Allah'ın indirdiği vahye inanın denildiği zaman, tabi olun denildiği zaman derler ki bilakis biz atalarımızdan bulduğumuz gelenekler, işte töre vesaire, biz bunlara uyarız. Allah Teala diyor ki evelev kâne âbâuhum lâ yâkilûne şey'en ve lâ yehtedûn. Ataları hiç kafası çalışmıyor, aklı çalışmıyor, düşünmüyor ya da hidayeti bulmamış olsalar bile mi atalarına uyacaklar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı toplum bir cahiliye toplumuydu. Putlara tapıyorlardı, pagan bir toplumdu. Ama aslında onların öncesi Hazreti İsmail, İbrahim aleyhisselam böyle bir vahiy toplumuydu. Sonradan bozuldu. Bunlar ataları derken işte putperest atalarını, putçu atalarını söylüyorlar. Halbuki biraz daha geriye gitseler ataları peygamber. Ama onu hiç düşünmüyorlar. Maalesef işte çok sevdikleri insanlar, kahramanlar, bunların heykelleri yapılıyor. Daha sonra insanlar bunu putlaştırıyor, tanrı zannediyor, tapmaya başlıyorlar. Yani değilse kolay kolay insanlar bir taşa tapmazlar. Mutlaka böyle bir süreç geçiyor. Ondan sonra çocuklar, insanlar, gençler onu tanrı zannediyor ve ona tapmaya başlıyorlar. Bundan dolayı İslam'da bu böyle resim, heykel hassasiyeti var. Allah Teala peki diyor, atalarınız hiç böyle ya ben doğru bir hayat mı yaşıyorum, ne yapıyorum diye düşünmüyor, sorgulamıyor, hidayeti bulmamış, doğruyu bulmamış ise de mi atalarınıza uyacaksınız? Atalarınız ile vahiy çatışırsa hangisini tercih edeceksiniz? Kur'an'ı mı, peygamberi mi, atalarınızı mı? İşte burada iman devreye giriyor. Biz vahyi tercih ediyoruz. Ve meselüllezîne keferû kemeselillezî yen'eku bimâ lâ yesma'u illâ duâen ve nidâ'a. O kafirlerin misali şuna benzer diyor Allah Teala Hazretleri. Kendisine haykırıldığı zaman, bir şey söylendiği zaman sadece bağırma, çağırma duyan şeye benzer. Öyle bir hayvana benzer. Yani onların alıcıları kapalıdır. Siz Kur'an'ı anlatın, peygamberi anlatın, İslam'ı anlatın. Onlar bildikleri yoldan giderler. Summun, bukmun, umyun fehum la yaqilun. Onlar sağırdır, tattır, kördür ve akılları çalışmaz. Tabi bunlar ruhi körlük, ruhi işte sağırlık. Gerçek sağırlık, körlük değil. Yani onlar hakkı görmezler, hakkı dinlemezler, hakkı söylemezler.
Bu konuda kafaları çalışmaz. Halbuki bilirler ki vahyin gösterdiği şey, Kur'an'ın, peygamberin gösterdiği şey temiz şeyler. Ama insanda bir nefis var değerli kardeşlerim, bir şehevi duygular var. İşte bunlar ne yapıyor? Bizi zayıflatıyor. Şeytanın pençesine düşmemizi sağlıyor. Bu noktada İslam nefsimizin terbiye edilmesi, ruhumuzun tasfiye edilmesini emrediyor. Peki nasıl olacak hocam bu? Bu zikirle olur, tesbihle olur, Kur'an-ı Kerim okumakla, namaz kılmakla, helal kazançla olur değerli kardeşlerim. Bunları yaptıkça yavaş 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 nefsimiz ne yapar? Temizlenir, kalbimiz temizlenir, ruhumuz tasfiye olur. Saf böyle temiz bir melek gibi bir insan haline gelir. Allah Teala Hazretleri devamla Ya eyyühellezine amenu külü min tayyibati ma razaknakum veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun buyuruyor. Ey iman edenler! Özellikle siz temiz olan rızıktan, temiz olan şeylerden yiyin. Helal rızık olan şeylerden yiyin. Size verdiğimiz temiz olan şeylerden yiyin. Allah'a şükredin eğer sadece ona kulluk ediyorsanız. Tabi helal tüketim, helal yemek, Müslümanca yaşamak, Allah'ın bize bu kadar verdiği nimetlere bir şükürdür, teşekkürdür değerli kardeşlerim. İşte Allah Teala bunu bizden istiyor. Özellikle ey iman edenler, siz helal olan şeyleri yiyin, Allah'a şükredin, eğer gerçekten sadece Allah'a kulluk ediyorsanız. Bundan sonra Allah Teala Hazretleri haram olan şeylerden bahsedecek. Burada kalalım, vaktimiz bitti. İnşallah ömrümüz olursa haftaya devam ederiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.